Sevgili öğrenciler, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde kesirleri sayı doğrusunda nasıl göstereceğimizi öğreneceğiz. Hemen üç bölü dört kesrine bakalım ve bunu sayı doğrusu üzerinde nasıl göstereceğimizi, öncelikle ne yapacağımızı bilerek, anlayarak başlayalım. Gördüğümüz kesir burada gösterilecek. Peki bunlar sayı doğrusu üzerinden ne anlama geliyor? Nerede yer alacak? Öncelikle bunu bilmeliyiz. Bunu bilirsek mantığını anlarız ve bütün örnekleri çok güzel bir şekilde yaparız. Mesela bu dört ne anlama geliyor? Yani payda nerede yer alacak, ne anlama geliyor? Paydayı hemen açıklayalım. Payda bize şunu gösteriyor. Her bir tam kesir bu kadar parçaya bölünecek. Yani her bir tam kesir dört parçaya bölünecek. Eğer bu dört değil de sekiz olsaydı her bir tam kesir sekiz parçaya bölünecekti. Ya da burası yüz elli olsaydı her bir tam kesir, yani bu aralık yüz elliye bölünecekti. Her bir tam kesirin bölünecek ya da parçalanacak sayısını gösteriyor. Şimdi de bunları bölelim o zaman. Dedik ya, bu dört her birinin dörde bölüneceğini gösteriyor. Bunları dörde bölelim. Şimdi burayı dörde böldük. Bu aralığı dörde böldük. Şimdi burayı dörde bölelim. Şu şekilde dört parçaya bölündü. Bunu da bölelim. Evet, burayı yaptık. Her bir aralığı dört parçaya böldük. İşte bu üç de buradan üç tane seçmemiz gerektiğini bize anlatıyor. Yani sıfırdan başlayıp üç tane seçeceğiz. Yukarıda ne varsa o kadar seçeceğiz. üç var, üç tane seçelim. Seçiyoruz. bir, iki, üç. Ve burası bizim kesrimizin üç bölü dördünü gösteriyor. Şurası üç bölü dört. Bütün örneklerde bu şekilde yapmamız gerekiyor. Olay bu kadar. Şimdi de dört bölü beş kesrini sayı doğrusu üzerinde gösterelim. Hemen sayı doğrumuzu çizelim. bir, burası sıfır, bir, iki. Sayı doğrusu sıfırdan başlanarak oluşturulur. Şimdi bakalım kesrimize tekrar. Demek ki her bir aralık beş eşit parçaya bölünecek. bir, iki, üç, dört ve beş. bir, iki, üç, dört, beş. Burayı da beşe ayıracağız yine. Burası da beş. Şimdi beşe böldük. Her bir aralığı beşe böldük. dört tanesini seçeceğiz. Başlıyoruz. bir, iki, üç, dört. İşte kesrimiz burayı gösteriyor. dört bölü beş. Şimdi bir örnek daha yapalım. Konuyu iyice kavramaya çalışalım. iki bölü altı. Bu kesri de sayı doğrusu üzerinde hemen gösterelim.
Burası bir, iki, buraya da üç diyelim. Zaten oraya kadar işimize yaramayacak. Şimdi altı parçaya bölüştüreceğiz her bir kesri. Buraların her biri tam bir kesir. İşte tam kesirleri parçalıyoruz. altı parçaya bölüştüreceğiz. Çünkü burada payda da altı var. Şimdi bakalım kaç oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı oldu. Bu kadarı bize yeter. Şimdi yukarıdakine bakalım. Pay kısmında iki var. O zaman buradan iki parça seçeceğiz. bir, iki. Buraya kadar olan kısmı seçip kesrimizi buraya yerleştireceğiz. Örneğimiz bu kadar. Şimdi de bileşik kesirleri sayı doğrusunda göstermeyi öğreneceğiz. Bileşik kesir ne demek? Önce onu tanımlayalım. Payı paydasından büyük olan kesirlere ya da payı paydasına eşit olan kesirlere bileşik kesir denir. Bunu incelediğimizde payın paydadan büyük olduğunu görüyoruz. Bir de buna bakalım. Pay paydadan küçük. O zaman bu bileşik kesir değildir. Bu basit bir kesirdir. Bunu zaten az önce gösterdik. Bu şekilde basit kesir olanları. Şimdi bileşik kesirleri göstereceğiz. Sayı doğrumuzu hemen çizelim. Sayı doğrumuzda şöyle bir, iki, sıfır, bir, ikiye kadar olan kısım bize yeter. Bunu yapalım. Paydaya bakıyoruz. Paydamız üç. O zaman her bir aralık üç parçaya ayrılacak. bir, iki, üç. Bunu da üç parçaya ayırdık ve şimdi yukarıdaki kadar seçeceğiz. Yani beş birim seçeceğiz. Buradan başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Buraya kadar geldi. O zaman burası kesrimizin beş bölü üçlük kısmını gösteriyor. beş bölü üçü sayı doğrusu üzerinde bu şekilde gösteririz. Yeni bir örnek yapalım. dört bölü iki kesrini sayı doğrusu üzerinde gösterelim. Sayı doğrumuzu tekrar yapıyoruz. Sıfırdan başlatarak sıfır, bir, iki, üç. Bu kadar bize yeter. Şimdi de her bir aralığı iki parçaya ayıracağız. Çünkü paydamız burada iki. Şunu ikiye ayırdık. Şunu da ikiye ayırdık. Burayı da ikiye ayırdık ve şimdi de seçilecek parçalara geçelim. dört tane parçayı seçmemiz gerekiyor. bir, iki, üç, dört. Kesrimiz şu noktaya kadar geldi. O zaman burası kesrin dört bölü ikili kısmını gösteriyor. Zaten dört bölü iki de eşittir ikiye. Yani dördü ikiye bölersek iki yapar. E kesrimize baktığımızda zaten bir birim, iki birim. iki birime kadar geldi. Yani bunlar aslında birbirine eşit yine. Şimdi de tam sayılı bir kesri sayı doğrusunda nasıl göstereceğimizi görelim.
Sayı doğrumuzu çizelim. Yine aynı şekilde yapacağız. Sadece farklı olarak burada tam bir kısım var. Önce tam kısmı seçeceğiz. Diğerini de yukarıdaki kadar seçeceğiz ve o noktayı işaretleyeceğiz. Bu kadar. Şimdi sıfır, bir, iki, burası üç. Bu kadar bize yeter. Buradan her tam parçayı dört eşit birime ayıracağız. Ayıralım. Burayı dörde böldük. Şimdi şu aralığı dörde böleceğiz. Bu da dört parça oldu. En sonunda burayı böleceğiz. Şimdi iki tam seçerek başlayalım örneğimize. Burası bir tam. Buraya kadar iki tam. iki tamı seçtik. Burası iki tam. Ve buradan devam ediyoruz. Buraya kadar geldik. Buradan devam ediyoruz. Buradan da devam ederken yukarıdaki kadar parça seçeceğiz. Burası biliyorsunuz tam kısım. Burayı da dersin başında buranın parça olduğunu söylemiştim. Bu kadar parçayı burada seçeceğiz. üç parça daha seçelim. bir, iki, üç. İşte kesrimiz şu noktaya denk geliyor. iki tam üç bölü dört. Tam sayılı kesirleri de her zaman bu şekilde sayı doğrusu üzerinde göstereceğiz. Bunu kısaca tekrar anlatayım. Yeni bir örnek çözelim. Önce tam olan kısım kadar bir, iki o kadar kısım seçeceğiz. Sonra da pay kadar parça seçeceğiz ve o noktada duracağız. Bu kadar. Şimdi de dört tam iki bölü üç kesrini sayı doğrusu üzerinde gösterelim. Sıfırdan başlıyoruz tekrar. Burası bir, iki, üç, dört ve beşe kadar yaptık. Hemen zaman kaybetmeden öncelikle şunu seçmek istiyorum. İşlem biraz kolaylaşsın. dört tane tam parçayı bir seçelim. Çünkü bunların hepsini bölmemize gerek yok. Buradan parça seçmeyeceğiz. Burayı ilk başta dört tam seçeceğiz. bir, iki, üç, dört. Buraya kadar geldim. Şimdi bu kısmı seçebilmem için burayı üç parçaya ayırmam gerekiyor. Bu şekilde üç parçaya ayırdım ve şu üç parçadan da iki parçasını seçmem gerekiyor. bir, iki parça. iki parça şuraya kadar geldi. Tabii öncesinde dört tam seçtim. iki parça da seçince buraya geldi. Yani şurası kesrimizin dört tam iki bölü üçlü kısmını gösteriyor. Sevgili öğrenciler, bu dersimizde kesirleri sayı doğrusu üzerinde nasıl göstereceğimizi öğrendik. Başka bir derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.